Galatasaray'da Barış Alper Yılmaz'ın geleceği merak konusu oldu. Aslan'da sezona fırtına gibi başlayan Barış Alper Yılmaz, NEOM kulübünden gelen teklif sonrasında ayrılık isteğinde bulunmuştu. Barış Alper'den antrenman kararı, bir süredir antrenmanlarda bulunmayan Barış Alper'den sürpriz bir hamle geldi. Milliyet'ten Nevzat Dindar'ın haberine göre, Barış Alper Yılmaz Kayserispor maçı öncesi Kemerburgaz'da yapılan son çalışmaya da katılmadı. Başkan Özbek tesiste, dün transferle ilgili net açıklamalar yapan Başkan Dursun Özbek bugün tesislerde idmanı takip etti. KAYSERİDE yok, 5 gün boyunca idmanlara çıkmayan Barış Alper Yılmaz Kayseri deplasmanında takımla götürülmeyecek. Lemina'da sakatlığı nedeniyle forma giyemeyecek, Dursun Özbek kapıyı KAPATMIŞTI. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Suudi Arabistan ekibi Neom'dan teklif alan Barış Alper Yılmaz'ın gidişine kapıyı kapattı. Sarı Kırmızılıların patronu, Avrupa'da oynayacaksak amacımız Şampiyonlar Ligi'nde oynamak. Bunun için bir kadro planlaması yaptık. Hedefimiz mevcut başarılı kadroyu korumaktı. Bunun en büyük göstergesi de Osimhen transferiydi. Osimhen bu kadronun olmazsa olmaz parçası olduğu için Galatasaray kendisini transfer etti. O zaman yaptığımız projenin anlamı kalmaz dedi. Barış Alper ile ilgili rapor alacağını söyleyen Özbek, arkadaşlarla görüşeceğim yorumunu yaptı. TEMİLCİSİ Mal'dan açıklama yayınlamıştı. Futbolcunun temsilcisi Tuncay Mal'dan, Barış'a gelen transfer teklifleri, Galatasaray Spor Kulübü yönetimi tarafından tarafıma yüz yüze yapılan görüşmede iletilmiştir. Gerçekleşen tüm görüşmeler kulüp yönetiminin bilgisi dahilinde yürütülmüş, farklı kulüplerden yapılan teklifler reddedilmiştir. Ancak bu süreçte tarafımızı asıl rahatsız eden husus, görüşmelerin üslubu ve sergilenen yaklaşımdır dedi. Barış, son iki transfer döneminde kulübüne son derece önemli teklifler getirmiş, fakat Galatasaray'ın menfaatleri ve şampiyonluk hedefi doğrultusunda takımda kalmayı tercih etmiştir. Barış'a, kulüp yönetimi bu yaz için, teklif gelmesi halinde önünü kapatmayacağız, dilediğin yere gidebilirsin şeklinde söz vermiştir. Bugün ise ne yazık ki farklı bir tavırla karşı karşıya bulunmaktayız. Sayın Başkan'a ve taraftara şunu söylemek isterim ki, kardeşim son iki maçta dahil olmak üzere, Galatasaray'a saha içinde ve dışında yakışır şekilde mücadele verdi. Ama artık Barış'ın da söz hakkı olmalı.